İkinci soru olarak şey soracaktım. Türkiye'de ilk olarak Galatasaray tarafından denendiniz ama bu transfer olmadı. Hani nedenleri nelerdi? Bunları açıklayabilir misiniz?
Şimdi Yugoslavya dağıldıktan sonra işte benim oynadığım takım Vojvodina Novi Sad, Sırbistan'daki Vojvodina Novi Sad takımı vardı.
Hı hı.
Orada oynarken biz ambargoda yaşıyorduk o zaman.
Evet.
Bizim takımlarımıza Avrupa maçları yasak olmuş.
Ah.
Oynayamıyorduk. O yüzden bizi fazla kimse tanımıyordu etrafında.
Hı.
Kendi ligde maçları oynuyorduk. Kapalı kaldık. O halde ben de
Açılamıyorum. Hı hı.
denemeye gelme zorunda kaldım. Yani gidiyorduk böyle bir kulüplerde işte böyle ben bir futbolcuyum, dener misiniz beni?
Hı hı. Denemeler.
Belki şey beğenirsiniz diye <laughs> şey alırsınız.
Ha. Bir şans verirsiniz olarak.
Belki bir şans verir misiniz falan. O şekilde de ben Galatasaray'da geldim.
Aa.
Galatasaray'a geldim 95 senesinde bu aylarda galiba Kasım ayında.
Hı hı. Evet.
Deneme geldim, bir ay, 1,5 ay civarında kaldım.
Hı hı.
Sanki transfer olacaktı ama olmamış en sonunda.
Ha.
Gerçek bir sebep bilmiyorum. Yani tahmin edebilirim, illa söylenecek yani böyle tahmini olacak yani uygun olmayacak ama yani skor ne oldu, sonuç ne oldu?
Ha, söylenmedi mi? Hı hı.
Transfer olmamış.
Hı hı.
Ben de sonra 96 seneyi tamamen böyle kulüpsüz kaldım. Birkaç kulübe de gittim denemeye, kimse almamış.
Evet.
Türkiye'de kimse almamış. Şöyle bir şey oldu. En sonunda dedim bir son şans deneyeyim.
Hı hı.
İstanbulspor takımında Safet Sušić hocamız geldi.
Evet.
Ben dedim ona gideyim, yani aynı şekilde sorayım falan. Bu sefer Safet hocamız beğendi beni.
Hı hı.
Ben de mutlu oldum. Kaldım orada, antrenmanları yapmaya başladım ama transfer gerçekleşmemiş.
Gerçekleşmez.
Neden? Çünkü sebepler vardı. Sırbistan'da şeyim vardı, bonservis ödenmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Bu bir, ikincisi de o zaman 3 yabancı hakkı vardı takımlarda.
Hı hı.
Benim de o zaman Türk vatandaşlığı hazır olmamış. Ondan sonra stoper pozisyonda İstanbulspor'da yabancı oyuncu vardı.
Ha.
O hakkı aynı pozisyonda kullanmak istemediler. Öylesine dediler ki bana sen Sırbistan'a dön.
Hı hı.
Sonra fırsat olunca belki şey yaparız. Zaten 6 ay sonra aradılar beni.
Geri çağır. Geri çek.
97 senesinde başladım İstanbulspor'da oynamaya.
Evet.
Şimdi bu sefer İstanbulspor'da oynarken 2 sene civarında, 2,5 sene civarında oynuyordum.
Hı hı.
Bir performans gösterdim. Herkes sonra istedi beni bu büyük takımlardan.
Evet.
İşte Galatasaray gene gündeme geldi.
Evet. Tekrardan bir.
Yani neyse ilk dönemde almadılar diye ben biraz kızdım.
Hı hı.
<laughs> Yani öyle oluyor.
<chuckles> Haklı.
Neyse sonra gelince o dönem gelince yani işte transfer dönemi gelince İstanbulspor'dan sonra aslında en fazla çaba gösterdiği takım Galatasaray'dı.
Hı hı. Çağıran. Hı hı. Anladım.
O istedi beni en fazla kendi takımına getirmek.
Hı hı.
Tabii gideceğim ama özel şartlarla gideceğim. Gitmek istiyorum. Onların önerdiği şartlar ben beğenmedim, gitmedim.
A!
İstanbulspor'da kaldım. Bonservisten kaldım.
Hı hı.
Öylesine devam ettim o sezonu böyle. İstanbulspor'da o dönemde takım biraz takımın kalitesi düştü. O eski oyuncular Oğuz, Aykut, Sergen, ondan sonra Nesim, Emre Aşık, çok iyi bir takımımız var.
Hı hı. Evet.
Safet Akyüz, ondan sonra yabancılardan işte geldi Bulgaristan'dan Zdravkov bir kaleci vardı, sağlam milli takımın oyuncusu, Petkov sol bek falan.
Hı hı.
Gökhan Keskin vardı eski Beşiktaş falan. Bayağı sağlam bir takımın yerine Hamza Hamzaoğlu vardı. Yerine böyle bir vasat bir takım olmuş.
Dağıldı
Ondan sonra ben de bonservisten kaldım diye bayağı pahalı oldum o takımı. Bayağı harcadılar beni Çünkü transfer döneminde yüksek bonservis verdiler bana.
Ha. Evet.
O zamanki kurallara göre, o bonservise göre eğer bir takım bulamıyorsan %20'sini ödemek zorunda kalıyor o kulüp, yani senin kulübün.
Hı hı. Hı hı.
O da rakam yüksek olmuş. Bunlar da beni bir şekilde bir yerde göndermek istediler.
Gönderme.
Fırsat bulamıyorlar. En sonunda Beşiktaş oldu. Yani Galatasaray gitmedik. Beşiktaş oldu. Öylesine Beşiktaş'ta o sezonun 9. hafta transfer gerçekleştirdi.
Hı hı.
Yani illa o transfer döneminde değil, sonra.
İlk başta değil.
Yani sezon başladı, ligler başladı falan, sonra şey olmuş.
Devamındayken.
Yani genel olarak işte bu 2,5 sene, 3 sene içinde bu olaylar oluyormuş benim futbol kariyerimde.
Hı hı.
Ama tabii ki Galatasaray'da her zaman saygımız var. Büyük kulüp, Beşiktaş'ta saygımız var her zaman.
Evet. Evet.
Fener'i de aynı, yani bu büyük kulüplerden her zaman saygımız var. Profesyonellik açısından baktığımızda biz öyle bakıyorduk. Bize ne uygun oldu diye hareket ediyorduk.
Hı hı.
Yoksa illa böyle bu kulübü seviyoruz, şu sevmiyoruz falan, o olaylar değildi. Öyle oldu.
O zaman şeyi sorabilir miyim? En parlak döneminizi İstanbulspor'da yaşamıştınız ya. Unutamadığınız bir anınız veya unutamadığınız bir maçınız varsa anlatabilir misiniz?
Ya İstanbulspor'da herkes diyor en parlak dönemi oluyor. Aslında en parlak dönemi Beşiktaş'ta.
Evet, daha çok tanınmalar.
Neden İstanbulspor'da oluyor? Kimse beklemiyordu ki benim performansım o derecede.
Hı hı.
Yani herkes biliyordu, denemeye gittim.
Yüksek olacak.
Yani denemeye giden bir futbolcu 4-5 kulübe hiç almıyorsa demek ki değerin yok, yani kaliten yok.
Hı hı.
O şekilde şaşırmış herkes o anda büyüttüler olayı. Yoksa ben Beşiktaş'ta da giderken çok iyi oynadım.
Evet.
Zaten 3 sezonda üst üst
Üst üste.
ilk 11'i seçiliyor ya ligin.
Hı hı.
Her 3 sezonda ilk 11'de seçiliyordum. Hatta bir gazetenin şey var, seçimler var yani yılın futbolcusu falan falan.
Manşetinde mi? Hı hı.
Orada 4 futbol, yani ligin 4 futbolcu içinde seçildim. Yani performanslar yüksekti.
Çok evet.
Ama insanların işte öyle aniden böyle şaşırtıcı bir şekilde iyi oynamaya başladığım zaman İstanbulspor'da dediler ki vay be, böyle bir oyuncu mu şey var, nasıl kaçırdı büyük takımlar bunu.
Evet.
Zaten oradaydım 96 senesinde, kimse almamış ki. <laughs> Neyse. Ha ben şimdi gülerek bunu anlatıyorum ama aslında benim için 96 senesi çok zor bir dönem. Kulüpsüz kalıyorum, şey yok, buralarda dolaşıyoruz İstanbul'da.
Tabii ki de.
Neyse öyle bir sonra hafif kendimden gurur duymaya başladım işte, yani bu dönemden böyle bir durum değişmiş, herkes peşinde oluyor falan.
Hı hı. Daha üstü.
İstanbulspor'da bir süre yaşadığım bir sürü güzel anlar var aslında. Benim için en önemli olanı bir maç ayarlamam lazım. İşte Galatasaray'ı yendik 2-1. O benim için hafif bir şey, revenge ne diyorlar Türkçe'de?
Daha gurur.
Ben intikam gibi bir şey olmuş.
Ha.
Yani almadınız beni, şey olmuş.
Evet.
İşte şimdi yendik sizi falan.
Karşılık olarak.
Yani öyle bir şey oldu. O da ilk Galatasaray'a karşı ilk oynadığım maçta oldu.
Aa,
Zaten sonra bir süre maç oynadık, kaybediyorduk Galatasaray'da ama o ilk maç bana şey kaldı.
maçta kazanmanın şeyiyle.
Böyle hatırla kaldı. Çok bir ilginç bir maçtı böyle. Yağmur vardı falan. İnönü Stadı. O zaman Beşiktaş'ın stadı Vodafone Arena şey olmuş.
Hı hı.
İnönü, İsmet İnönü Stadı ismi şey taşıyordu falan.
Hı hı.
Öyle oldu. İstanbulspor'da işte farklı anlar var. Hangi açıdan işte benim için zevk oldu. Öyle Türkiye'nin efsaneli futbolcuların arasında bulunmak, onlarla beraber oynamak.
Evet. Evet.
Gerçekten kaliteli futbol gösteriyorduk o zaman. Zaten bir dönemde böyle şampiyonluk konusunda bir devreye girdi böyle bizim o zamanki başkanımız Cem Uzan bayağı hırslıydı bu konuda. Denedi her şey ama en sonunda olmamış. Biz de öyle bir iki sene sonra böyle büyük bir hırsla şey oynadıktan sonra böyle bir duruma düştük.
Hı hı.
İşte vasat takım kurulmuş. Yani finans olarak bayağı düşmüş. İstanbulspor'u mesela sonra takip ettik. Hatta 3. lige kadar inmiş.
Evet.
Yani şimdi bu sezonda geri dönüş yaptı şeye, Süper Lig'e falan.
Evet. Evet. Süper Lig'e.
Ben sevindim aslında. Ama iyi gitmiyorlar. Yani alt sıralarda oluyor, bulunuyor takım şu anda. Neyse gene belki bir ikinci devrede bir çare şey bulacaklar. Şey inşallah kalsın ligde.
Değişir belki bir şeyler.
Onu istiyorum ben.
Umarım kalır.